iki bin on yedi senesindeki başkanlık döneminde şu ifadeyi kullanmıştım. Fenerbahçe dördüncü yıldızı takmadan biz beşinci yıldızı takarız demiştim ta iki bin on yedide. Gerçekten
Beşinci yıldızı Fenerbahçe'nin dördüncü yıldızından önce takarız. Buna katılıyor musun Abdülkerim abi?
Deli misin ya? Deli misin? Benim buna katılmam için deli olmam lazım. Ben Dursun Özbek'i çok severim biliyorsun. İki senedir de, üç senedir de burada programlarda çok eleştirilirken çok iyi insan olduğunu, Galatasaray için çok çalıştığını söylemiştim. Ama hafif böyle takım biraz iyi gidince Dursun Başkan da Şiraze'den çıkmış. Herhalde uykuda üstünü falan açık yattı. İnsan böyle üstü açık yatınca böyle hayaller görür biliyor musun?
Kafaya bak.
Vallahi.
Takarız diyor Rasim.
Yani kaç tane şampiyonluk, yani kaç arka arkaya olacak yani Fenerbahçe olmadan.
Öyle mi? Yok.
Evet.
Evet.
Bir dakika ya.
Fenerbahçe, Fenerbahçe bir kere bir kere olamayacak, o beş kere daha olacak.
Bir dakika. Bir dakika halka soruyorum.
Hocam. Şeyin akışına aykırı.
Sayın Ahmet Nur Çebi de söylemişti.
Hayatın akışına aykırı.
Biz Fenerbahçe'nin dördüncü yıldızını takmadan
Anladın mı?
Bir dakika.
beşinci yıldızı takacağız demişti.
Galatasaray'ın beşinci yıldız takmasına kaç şampiyonluk var?
Tamam da beş.
Galatasaray beş sene sonra bu kaseti önümüze çıkartırlar mı?
Kim?
Ya o, bu yüzde bir ihtimal.
Kim?
Fakat burada daha büyük bir ihtimal var.
Ben olmaz olmaz diyorum.
Sıkıntı şu.
Bu kaseti sen benim önüme çıkar. Böyle bir şey olsun. Bu kaseti önüme çıkar. Ben bu kaseti ağzıma atıp yiyeceğim.
İntihar ederler. Bak ne diyor, kaseti yiyeceğim diyor.
Anladın mı? Kaseti yiyeceğim, kaseti.
Hani Kemal Sunal filmde
Ben sana bir şey soracağım.
Kaseti sen
Bir dakika ya.
o yolda yürüyoruz. Hepinize afiyet olsun diyorum. İyi akşamlar diliyorum.